Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve yecuzu nikahu sagiri ve sagireti. Yani daha bu buluğ çağına ermemiş olan e, küçük erkek ve kız çocuğunun nikahının caiz olduğunu <clears throat> İmam Kuduri Hazretleri bize söylüyor arkadaşlar. Ne zaman? İze zevvecehuma el veliyyu. Veli evlendirirse caizdir. Bikren kânet es-sagiretu ev seyyiben. Tabi küçük çocuğun seyyib olması biraz düşünülemez de yani bakire de olsa onu demek istiyor. Ee, veya işte seyyibe nasıl olur? Diyelim ki bir tecavüze uğramış ama o İmam-ı Azam'a göre zaten seyyibe sayılmıyor. Diğer imamlara göre değerlendireceğiz o zaman. Tabii ki bu mecelleyi, değil mi? Mecelle hazırlanırken diğer mezheplerden de istifade edilmiştir. Bu hüküm geçerli değil arkadaşlar. Yani buluğ çağına ulaşmadan e, çocuk evlendirmek uygun değildir. E, nikah veyahut da nikah demeyelim de söz yapılırsa dahi, öyle bir söz verilse de ileride bunların tercih hakları olur. Tekrar dönebilirler. Ama nikahlayıp da <clears throat> hiç e, onlara söz hakkı vermemek uygun olmaz. Çünkü bu evlilik bir ömür istemediği bir kişiyle belki de beraber olacak. Vel veliyyu huve el asabetu. Veli kimdir? Asabesidir. Asabelerde de en yakın olan e, daha çok söz sahibidir. Ve in zevvecehuma el ebu evul ceddu, baba veyahut da dede bu küçük çocukları, kızı veyahut da erkeği evlendirirse felâ hiyâre lehuma ba'de bulûgihima diyor. Balik olduktan sonra bunların muhayyerlik hakkı yoktur. Daha dönemezler. Ve in zevvecehuma gayrul ebi vel ceddi, ancak baba ve dedenin dışındaki birileri bunları evlendirmişse felikulli vahidin minhuma el hiyaru, bunlardan her birisi muhayyerdir. İsterse, isterlerse tekrar bu <clears throat> evlilikten dönebilirler. İze belaga, buluğ çağına girince, akılları erince. İnşa'e ekame alen nikahi, Ve inşa'a feseha, dilerlerse bu nikahı sürdürürler. Dilemezlerse de feshe giderler. Ve la
Selam, Selam burada şimdi okuduğumuza göre yani bu mesela beşik kertmesi gibi şeyler caiz mi olmuş oluyor?
yani ama o, bunlar şey ya daha sonradan bunlar şöyle diyelim
Yani o da o da bu kapsama girer herhalde.
yani şöyle diyelim bunlar bir ayete, bir hadise dayalı şeyler değildir. Alimlerin o günkü e, örfe göre içtihatlarıdır. O dönemde olabilir. Ama günümüzde eğer toplum bunu e, kaldıramıyorsa, toplum e, zaten bir küreselleşme oldu. Tamamen e, ne yaparsanız dünyanın haberi oluyor. E, medeni dünyaya da biraz ayak uydurmak lazım derken yani tabii haşa haramı helal kılmak falan değil. Ya bu gibi yerlerde ayet var mı? Yok. Hadis var mı? Yok. Burada e, imamlarımızın o günkü şartlara göre vermiş olduğu hükümlerdir. Bugünkü alimler kalkıp derlerse ki kardeşim on sekiz yaşından veyahut da buluğ çağına ulaşmadan çocukları evlendirmek yasaktır derse diyebilirler yani. Oldu mu Yasin?
Evet Selam. Ya biraz şey gibi de değil mi? Ee, yani mesela orada gerçi Blue'dan sonrası için söylüyor ama hani kızın rızasının olması meselesi ya onlar da biraz bir tenakuz olmuş olmuyor mu? Ya burada çocuk da olsa.
Yani nasıl?
Yani daha önceden hani kız tarafının yani rızası olması gerektiğini okuduk ya. Gerçi onu hani Blue'dan sonrası için söylüyor ama sonuçta burada da yani rızası olsa hani çocuk olsa bile.
Burada, burada rızası yani bu çocuk yani anlamaz ki evlilik nedir, ne değildir. Yani öbürü yine nedir? Buluğ çağına, evlilik çağına gelmiş genç bir kız.
Hı hı. Yok bir onda da biraz bir tenakuz oluyor o açıdan dedim. Yani belki şey de anlayabilir tabii hani mesela mümeyyizse, temiz yaşındaysa yani biraz anlayabilir.
Yani burada şunu demek istiyor. Yani asabe, ebeveyn e, çocuk üzerinde tasarruf hakkı vardır onlar için. Onlar dilerlerse ne yapabilirler?
Evet.
Onları sormadan küçük yaştayken bile evlendirebilirler.
Hı hı.
Onu demek istiyor. وَلَا وِلَايَةَ لِعَبْدٍ وَلَا صَغِيرٍ وَلَا مَجْنُونٍ وَلَا velayete, velayet hakkı yoktur li abdin kölenin, وَلَا sagirin çocuğun, وَلَا mecnunin وَلَا kafirin ala müslimetin. Yani bunların e, Müslüman üzerine ne yoktur?
Velayet yok.
Velayeti, velayet hakkı yoktur. Ve kâle Ebu Hanife'te İmam-ı Azam şöyle buyurdu. Yecuzu li gayri el asabati minel akaribi mislul uhti vel ummi vel haleti et-tezvicu. Yani asabenin dışındakiler de bile ne yapabilir diyor İmam-ı Azam? Evlendirebilir.
Bilir.
Yani ben de böyle bir düşündüm de Yasin. Yani İmam-ı Azam diyor ki kız çocuğu yani buluğ çağına gelirse kendisi kendisini ne yapabilir? Evlendirebilir yani.
Hı hı.
Bayağı bir düşündüm de ya Allah Allah, subhanallah. Yani bu tabii normal bir İmam-ı Azam'a baba olarak sorsam bunu kabul etmez yani belki yani, tamam mı? Ama işte
Seydam buyurun.
bir ümmetin imamı olduğu zaman o demek ki umumi maslahat e, kişinin kendi şeyini aşıyor yani. Yani İmam-ı Azam'a desen ki on, on beş on altı yaşında bir kızı varsa gidip söylesen ya imam kızın senden izinsiz evlenmiş, nikah kıymış dersen ne olur acaba? Ama demek ki İmam-ı Azam böyle umumi olan maslahatı, tamam mı, kendi bireysel e, maslahatından daha önemsediği için öyle bir fetva vermiştir. Yani öyle en son kendimi teselli ettim yani.
Diğerlerinde de öyle Seydam, mesela bu şeyde vardı ya, e, kişi bali olsa ama reşit olmasa ona malı verilmez normalde. Yani İmameyn'e göre de verilmez. Diğer üç mezhepte de galiba verilmiyor. Ama İmam-ı Azam orada bir hacır yapmıyor yani malını teslim ediyor ona.
Evet.
Öyle de bir şey var. Ticarette de aynısını yapıyor.
Aynen. Ya, ticarette yine neyse de evlilik biraz daha şey yani. Yani günümüzün
Evet, me- mesela <laughs> mesela İmameyn'de tam şey yani reşit olmadıkça kaç yaşına gelirse gelsin verilmez diyordu.
demek ki İmameyn birazcık daha mal sıkıntısını yaşadıkları için İmam-ı Azam da zengindi, tamam mı? Yani mal sıkıntısı yoktu. Tüccardı. Yani malı kazanır, mal gelir gider. Ama belki diğer imamlar biraz o konuda sıkıntı çekmiş olabilirler. Malı aman dikkat, dikkatli kullanalım. Akılsız olan insanlara mal vermeyelim demişler olabilir. Yani bir dakika.
Oldu mu Yasin?
Evet Seydam.
Peki. Yani İmam-ı Azam'a göre baba ve dedenin dışındaki asabe olmayan akrabalar da ne yapabilir? Çocuğu evlendirebilir. وَمَنْ لَا وَلِيَّ لَهَا, velisi olmayan bayana gelince اِذَا زَوَّجَهَا مَوْلَاهَا اَلَّذِي اَعْتَقَهَا caze. Diyelim o bayanın bir kölesi vardı. Daha sonra azat etmişti. Ee, o evlendirse de nedir? Caizdir. وَاِذَا غَابَ الْوَلِيُّ الْاَقْرَبُ, yakın, yani o kız çocuğuna e, en yakın olan akrabası ortada yok. Gaybeten ama munkatiaten, yani ulaşılmıyor kendisine. Caze limen huve eb'adu minhu en yuzevviceha, ondan daha sonra e, mertebe bakımından ondan daha sonraki gelen kişi de ne yapabilir? Onu evlendirebilir. Vel gaybetu el munkatiatu, yani adamdan artık haber alınamıyor. Bağ kesilmiş ne demek? En yekune fi beledin, öyle bir beldede olacak ki la tasilu ileyhi el gavafilu fi fis seneti illa merreten vahideten. Yani yılda ancak bir defa kafilelerin uğradığı uzak böyle gelip gittiği memlekette ise bu e, tabii o dönemde telefon yoktu, internet yoktu. Günümüzde biraz daha farklı değerlendirilebilir Yasin.
Evet.
Oldu mu Yasin?
Seydam bu da yani yine mefkut sayılır mı? Hani gerçi biraz nispi olarak biliniyor nerede oldu ama.
Yok. Yok. Evet. Yani bir de yılda bir defa ondan haber alınabiliyor.
Hmm. Gerçi yaşadığını da biliyorlar.
Evet. Evet. Vel kefa vel evet. Peki vel kefa ne o?
Kefaet Seydam.
Vel kefaetu fin nikahi muteberetun. Nikahta arkadaşlar küf, küf olmak değil mi? Yani denklik e, itibara alınan bir şeydir.
Hı.
Fe izâ tezevvecet el mer'etu gayre kuf'in, kadın kalkıp da dengi olmayan birisiyle evlenirse felil evliyai en yufarriku beynehuma, o kadının velileri onu ne yapabilirler?
Bilirler.
Ayırabilirler. Yani bu adam bizim aileye uymaz. Bu adam e, nesep bakımından veya işte mal bakımından veya da farklı şeylerden dolayı zaten söyleyecek. Fel kefaetu tu'teberu fin nesebi.
Bu biraz ırkçılığa kaçıyor. O eskiden vardı. E, günümüzde pek yani sen Türksün, sen Kürtsün, sen Alevisin, sen Sünnisin gibi e,
Seydam, Seydam bir de şöyle bir şey de var anladığım kadarıyla bu kefaet dediğimiz şey tek taraflı değil mi? Sadece kız tarafından yani erkek tarafında değil. Yani erkek tarafında hani gerekmez yani erkek tarafında değil dediğim.
erkek tarafı da şey yapar. Yani eğer sen gidip de sizin aileye uygun olmayan bir bayanla evlenirsen veliler devreye girebilirler.
Seydam şunu kastettim yani mesela kadınla erkek evleniyor. Kadın erkekten işte yani dindarlık olarak, nesep olarak, mal olarak filan çok ileride olursa yani burada kefaet olmuyor. Ama mesela erkek kadından çok ileride olursa ya bu sorun edilmiyor yani onu kastettim. Yani orada hani bunlar boşansınlar gibi bir durum olmuyor.
İşte ben de onu diyorum ya, diyelim ki benim oğlum benden habersiz gitmiş bir tane şarkıcıyla evlenmiş. Ben buna müdahale ederim yani.
Hı hı. Yok siz müdahale edersiniz de burada işte onların aralarını tefrik ederler falan dediğim o yani.
Erkek tarafı olarak, er, erkek, erkek tarafı olarak yani. Oldu mu? Yani sadece kız değil yani.
Anladım Seydam.
Vel kefaetu tu'teberu fi'n nesebi ve'd-dini vel mali. E, din hususunda yani bir Müslüman bayan Hristiyan biriyle evlenemez. Vel mali, mal tabi
Seydam, Seydam bu arada araya giriyorum da tam bunu diyordum işte. Yani Müslüman Hristiyanla evlenemez bayan olarak ama tam tersi olabilir. Onu diyorum yani yani kastettiğim şey bu.
o ayrı. Yani, yani o
Bu, bu denklik daha çok kadın tarafından gözetiliyor.
yani şöyle o Hristiyan bayan da görgülüyse yani ne bileyim şeyse problem yok ama görgü,
Hı hı. Yani erkekten daha düşük derece ise evlenebilir. Ama kadın daha yüksek derece ise evlenemezler. Ya da yani şey olmaz.
evet, vel mali, mal bakımından da eğer e, kızın ailesi, kız çok zengin, gitmiş bir tane davulcuya, Turgut Özal'ın kızı gibi davulcuya kaçarsa <laughs> estağfurullah, babası devreye girip o, onu ne yapabilir?
Hı hı. Yani orada pek engelleyemediler kızı ama <laughs> Özal'ın kızını.
Veya o davulcuya daha uygun bir iş şey yapacaklar, bir mağaza açıp verecekler yani.
Evet.
Herkesin bir imtihanı var ya. Subhanallah.
Evet.
Ve huve en yekûne maliken lil mehri ve nefakati. Yani adamın bir defa mehri verecek, bir de nafakaya nafakayı verecek e, durumda olması lazım.
Hı hı.
Eğer öyle olursa e, denktir denilir. Ve tu'tebaru fi sanai'i inde Ebi Yusuf'e, İmam-ı Azam'a göre sanat sanat bakımından da ne olur? E, bu denklik Diyelim ki bir tane doktor bir bayan var, gitmiş bir tane diyelim ki işte sokağa süpüren e, toplum tarafından çöpçü denilen birisiyle evlenmişse ne yapabilir? Velileri devreye
Girebilir.
girebilir. Tabi İslam e, devleti olmuş olsaydı şu anda problem yok. Her şey serbest. Ve izâ tezevvecet el mer'etu, kadın evlenirse ve nakadet min mehr ve nakaset min mehri misliha, yani mehri de ne olursa mislinden az
Nakasat Hı hı. Olursa.
olursa ki kendisi gibi olan işte teyzesinin kızı, ne bileyim dayısının kızı veya e,
<clears throat> Şeye, örfe göre yani.
abla yok, kendi sülalesindeki kızların mehirleri
An- anladım. O, o bölgeye göre.
yok, tamamen bölgede demeyelim. Çünkü belki bölge içerisinde yani başka bir ailenin kızları daha güzeldir.
Hı.
Daha çok mehir isteyebiliyorlar. Veyahut da sanatları vardır veya farklı bir durumdur. Ee, e, nesep bakımından daha farklı bir şey olabilir. Ama kendi akrabaları ve kendi ablası, kız kardeşi vesaire e, ne kadar mehir almışlarsa ondan nakıs olursa ev, değil mi?
Hı.
O, o şey yapar. Ve nakası ve izâ zevvece el ebu ibnetehu es-sagirete.
Evet.
Baba
Yok Seydam, atladığınız şeydeydik. Felil evliyai el i'tiradu aleyha.
yukarıda mı? Felil evliyai el-i'tiradu aleyha inde Ebi Hanife, İmam-ı Azam'a göre velileri itiraz edebilir. Hatta yutimme leha mehre misliha, mehri mislini tamamlayana kadar. Ev yufarikaha, ta bu mesele neye de gidiyor? Ee, birbirinden ayırmaya kadar gidebiliyor. Ve izâ zevvece el ebu ibnetehu es-sagirete, baba kız çocuğunu evlendirirse ve nakasa min mehri misliha, mehri mislinden daha az olursa ev ibnehu es-sagire veyahut da küçük oğlunu evlendirdi ve zade fi mehri imraetihi ve mehir olarak daha çok verdi. Caze zâlike aleyhime, bu ikisi iki olayda da iki durumda da caizdir. Ve la yecuzu ve la yecuzu zâlike li gayril ebi vel ceddi, bu ancak baba ve dede için caizdir. Başkaları için caiz değildir. Ve yasihhu en nikahu İzâ semme fîhî mehren, e, mehir tesmiye edilirse nikah ne oluyor? <clears throat>
Sahih oluyor.
Caiz, sahih oluyor. Ee, yani tamam oluyor demek istiyorum. Ha, tamam, sahih derken e, mehir, aslında mehir orada zikredilmese de nikah sahih olur.
Evet, yani zikredilse de zikredilmese de sahihtir.
Ancak sahihtir ama burada maksat tamam olur yani. Çünkü öbür türlü veliler ne yapabilir? İtiraz edebilir.
Edebilir.
Ve yesihhu ve in lem yusemmi, değil mi? Ve yesihhu ve in lem yusemmi fihi mehran. Ne dedi şimdi? Evet. Ve yesihhu en nikahu iza semme fihi mehran ve yesihhu ve in lem yusemmi fihi mehran.
Yani zikredilse de zikredilmese de sahihtir.
Ama ibare biraz şey geldi yani.
Seydam o ilk baştaki vav olmasa, yani cümlenin en başındaki vav olmasa daha düzgün olur herhalde.
Bak böyle olsaydı ve yesihhu en nikahu iza semme fihi mehran ev lem yusemmi deseydi tamam.
Hı hı. Evet.
Ve akallul mehri, mehrin en azı ne kadardır? Aşrefu derahime. E, Hanefilerde tabii bu duruma göre değişir. Kişilerin maddi durumuna göre mehirde sınır yoktur. Hatta Hazreti Ömer bir ara mehire sınır koyuyor. Bir bayan kalkıp itiraz ediyor ve Hazreti Ömer geri adım atıyor. Peki çok gidiyor mu Yasin?
O Seydam isterseniz kalabiliriz.
Peki.